Döviz bürosunda silahlı soygun ve rehine krizi. Edinilen bilgiye göre olay Çukurova ilçesine bağlı Mahfetsığmaz Mahallesi Şehitler Bulvarı'ndaki bir döviz bürosunda meydana geldi. İddiaya göre Eyüp S. yüzüne taktığı cerrahi maske ile döviz bürosuna geldi. Ardından belinden tabancasını çıkartıp çalışanlara doğrulttu ve paraları istedi. Yaklaşık on sekiz bin euro ve bir miktar T L çalan şüpheli ardından iş yerinde çalışan kişiyi de silahla rehin alıp kaçtı. Bu anlar an be an güvenlik kameralarına yansıdı. Çukurova İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı devriye ekipleri ihbar üzerine bölgeye hemen intikal etti. Etraftaki sokakları abluka altına alan polis Eyüp S'ye kaçacak fırsat adeta vermedi. Şüpheli rehine ile birlikte ara sokakta Çukurova polisi tarafından havaya ateş edilme suretiyle etkisiz hale getirildi. Yakalanan şüpheli gözaltına alındı. Şüphelinin olayda kullandığı tabanca, çaldığı paralar ele geçirildi. Hurdacılık yapan Eyüp S. ilk ifadesinde borcu olduğu için yaptığını öne sürdü.